Sabah Spor'dan herkese merhabalar değerli futbol severler. Bugün Adana Demirspor'un Antalya kampına geldik. Adana Demirspor'un e, yıldız futbolcusu Henry Onyekuru ile özel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Otelde e, kendisi bizi konuk etti. Öncelikle teşekkür ederiz bu röportajı kabul ettiği için.
First of all, thank you so much for accepting our interview request.
You're welcome.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. E, Adana Demirspor'la çok güzel bir sezon geçiriyor. Adana Demirspor da e, çok iyi bir sezon geçiriyor. E, şu anda Süper Lig'de e, lider e, olan takımlardan birisiydi, gitti, geldi ve zirvede aslında şu anda ileriye doğru gidiyor. E, nasıl bir kamp dönemi geçiriyorlar? Şu anda kamp onun için nasıl geçiyor?
Yeah, so far it has been good. Um, we did um so far we tried our best to stay at the top, but um, it's football, like you said, ups and down, and we are still in the race in the league.
Şimdiye kadar evet e, iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, belirttiğiniz gibi lider de olduk, e, düşüşler de oldu. Ama şu an hala yukarılardayız ve elimizden geleni yapıyoruz.
So um, everything is good at the moment. And um, the camp since we arrived has been good, working with the coach and played some games, lost some, win some with some good uh, positive um, vibes.
Kampa da gelecek olursak iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğimizi söyleyebilirim. İyi hazırlanıyoruz ve umarım sezona iyi bir şekilde başlayacağız tekrar.
E, performans olarak genelde baktığımız zaman Onyekuru'dan iyi bir e, performans izliyoruz. Dünkü hazırlık maçını da e, takip ettim. E, hazırlık maçında da gayet performansı iyiydi. Bu sezonda on iki maçta altı gole direkt etkisi var. E, Adana Demirspor'da çok iyi şeyler başarıyor. Peki Adana Demirspor'da uzun yıllar kalmak istiyor mu?
Um, thank you very much for the compliment.
Öncelikle e, teşekkür etmek isterim size de e, düşünceleriniz için. E, ben uzun yıllar olarak değil ama ben daha çok maç maç düşünen birisiyim. Şu an için tek e, isteğim takıma yardımcı olabilmek, e, maç maç ilerlemek, maçları kazanabilmek ve e, kulübümüzün hedeflemiş olduğu puanı yakalamak. E, bunun için de sahada elimden gelenin en iyisini yapıp katkıda bulunmak istiyorum. Tabii ki ne olacağını bilemeyiz ilerisi için.
Yani bu performansında tabii ki e, Montella'nın da büyük etkisi var. E, Montella'yla nasıl bir ilişkisi var? Çünkü zaman zaman kendisini ileri uçta kullanabiliyor. E, nasıl bir ilişki kuruyor kendisiyle?
Um, we all know he's a good player and also a great coach as well.
Öncelikle çok iyi bir insan olduğunu söyleyebilirim. Saha içinde, saha dışında hocamızın.
So it's a big impact for me and for the players.
Ee, geçmişinde çok iyi bir oyuncuydu.
So especially for the guys who play up front.
Şimdi de çok iyi bir antrenör olduğunu düşünüyorum.
Um, his advices, his um, game plans, and you play the game, you know, you know the right position where you should be, where you should receive the ball, and it's a big plus for us.
Ve ofans oyuncusu olduğu için geçmişinde de benim ben de bir ofans oyuncusu olduğum için e, tabii ki onunla çalışmak daha keyifli. Sahanın içerisinde yapmam gerekenlerle ilgili e, pek çok tavsiyede bulunuyor bana.
So um, it's a very big plus for me as a player personal, because he helps me in a lot of ways.
E, onun da bu oyunu en yüksek seviyelerde oynadığını bildiğim için onu takip etmeye, vermiş olduğu direktifleri uygulamaya çalışıyorum.
Like you said, I understand how to play mind. This is what he wants me to do, and uh, he gives me some idea to do, and it's working.
Onunla çalışıyor olmak bizim için çok büyük bir artı.
So I, uh, my relationship with him is very good.
Onunla da ilişkim ayrıca çok iyi.
He's a good guy inside and outside the pitch.
Saha içinde, dışında çok iyi bir insan.
Teşekkür ederim. E, Adana Demirspor'daki performansının aynısını Galatasaray'da da aslında izliyorduk. Fatih Terim'le birlikte e, gayet başarılı performans gösteriyordu ve Galatasaray'ın Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı yirmi bir yıl sonra e, galibiyetini e, kazandıran ve o e, galibiyetin mimarlarından birisi olmuştu. O maçta hatırladığı bir anısı var mı özel?
Yeah, it will just Be the memories in the game is just after the game, you know, the happiness.
O maç ile ilgili bir anıdan bahsedecek olursam aslında maçtan sonra yaşadığımız sevinç ve e, taraftarların vermiş olduğu e, tepki olabilir.
Uh, after the game, I, I knew what is what it uh, meant for the, you know, for the fans, also his family, 'cause, uh, I didn't really understand what the whole sentiment means thing.
Tabii ki maç esnasında bunu hissetmedik. Yani maçtan önce söylendiğinde yirmi bir senelik galibiyet alamama durumunu.
But after the game, I saw it and the happiness was just so, uh, the happiness, uh, the game brought to them, and, um, joy and everything.
Tabii ki o an çok bir şey hissetmiyorsunuz ama maçtan sonra taraftarın sevinci, e, kulüp olarak nasıl bir şey ifade ettiğini görünce çok güzel duygular yaşamıştım.
Yeah, that's one of the biggest memory I have with them.
E, yanlış hatırlamıyorsam Belhanda ile bir diyaloğu var. E, kendisi Galatasaray'dan sonra birçok kulübe gitti. Kulüpten sonra en son Adana Demirspor'da e, eski oyun takım arkadaşlarıyla buluştu. Belhanda'nın bir sözü var, ona kendisini arayıp Adana Demirspor'a gelmezsen seni öldürürüm tarzında şakalı bir e, söylemi var. Nasıl gelişti o söylem?
Not only it's just for jokes.
Ee, sanırım yanlış hatırlamıyorsam e, gelmezsen senin kafanı koparırım veya kafanı kırarım gibi bir şey söylemişti.
Came and I called him.
E, tabii ki bu bir şakaydı. E, istemesinin sebebi de zaten onunla geçmişten gelen bir arkadaşlığımız var. Saha içerisinde daha önce beraber oynamışlığımız var.
Not just outside, inside the pitch as well.
E, bu vesileyle sahada birbirimizi daha iyi anlayacağımızı düşünerek, e, uyum sağlayacağımı düşünerek kendisi gelmemi istemişti.
Style of play,
Öyle bir anıydı bu.
Bu transferi tabii ki Başkan Murat Sancak'ın da çok büyük etkisi oldu. Çünkü kendisi de tuttuğunu aslında tabiri caizse koparan bir başkan. Birçok yıldız transferi imza attı. Ee, tabii ki birçok şeyin etkeni olmuştur. Adana Demirspor olması vesaire. Buradaki Başkan Murat Sancak'ın etkisi ne derecede oldu?
Well, like you said, if he wants to get something, he goes for it and gets it.
Evet, komik geliştiğini söyleyebilirim. E, belirttiğiniz gibi kendisi istediğini koparan e, tarzda bir e, başkan olduğu için zaten bu transferin gerçekleştiğini söyleyebilirim.
So, uh, that's the biggest, uh, explanation I can give for my transfer. It wasn't easy. It wasn't easy.
Başta imkansız gibi görünüyordu ama kendisi bu transferi sağladı ve şu anda buradayım.
It didn't happen. He made the impossible happen. I was here. It's a funny story, but good thing I'm here.
Gayet güzel de ilerliyor. Ee, e, yani tabii buraya gelmeden önce, Adana Demirspor'dan önce tabii ki transferle adı anılmaya başlanınca performansından dolayı birçok kulüple adı anıldı. Yani Beşiktaş ve Fenerbahçe ile adı anılmıştı. Böyle bir teklif aldı mı iki kulüpten de?
Yeah, I did. I always do, but
E tabii ki transfer teklifleri alıyordum, yani alıyorum da ama günün sonunda doğru kararı vermeye çalışıyorum. Bunun için uğraşıyorum. E, benim için en önemli olan e, sahada çıkıp takımım için e, en iyi performansı vermek. E, bu, bunu sadece takım için değil, aynı şekilde ailem için de yapıyorum. E, beni sahada gördükleri zaman mutlu oluyorlar.
Peki e, eski takım arkadaşları Garry Rodrigues, Gedson Fernandes bu gibi oyuncular ezeli rakiplerde Galatasaray'dan sonra aslında forma giyebildi. Kendisi ileride dediği gibi böyle bir durum olursa böyle bir şeye evet der mi? İhtimaller dahilinde.
Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım bunu bilmiyorum ama baktığınız zaman bu kişisel bir tercih, karar.
I don't know. But I think, uh, it's their personal, uh, decision.
Neticede bu futbol.
Sports.
E, o şekilde karar vermiş olabilirler.
For me, I don't know. I cannot say if I will do that.
E, ben nasıl bir karar veririm bilmiyorum.
Peki e, Fenerbahçe Adana Demirspor maçına girmek istiyorum. Orada e, Özellikle bir dört parmak işareti vardı. Onun hikayesiyle ilgili kısa sorsam.
Yani hakaretler veya laf atmalar, bunlara tabii ki takılmamamız lazım.
Definitely, I one the game where
Ama bazen artık e, seviye biraz yükselince, işte aileye, e, hakaretlere girince, ya belki de bana sinirlilerdi, belki onlara atmış olduğum golden dolayı bana karşı bir sinirleri, kinleri vardı.
when the game was on and I, I got some you know, abusive words, which um, it wasn't really important to me. Like I didn't feel nothing, but you know, you get to a sense where you start insulting your family, wife, mother, which where sometimes you know you can't accept this. So I knew they were just angry and pissed at me because of the goal that the goal I scored um, then when I was in Ghana, and um, I know the first time hurt them a lot, so that was why I did that.
E, onun karşılığında beni acıttıkları için ben de sadece o an öyle bir reaksiyon gösterdim. Çünkü dört yıldız olayının onları sinirlendirebileceğini biliyordum, düşünüyordum.
But uh, they was they were just sorting out and throwing some uh, bottles on us.
Onun için öyle bir hareket gerçekleştirdim.
Yep.
Ben o maçı yerinden takip eden basın mensuplarından birisiydim. E, o maçtan, yani o maçta da Onyekuru Fenerbahçe defansını oldukça e, zorladı. Maçtan sonra da hemen teknik direktör Jorge Jesus'a Onyekuru sorusunu sordum. Orada acaba Osayi olsaydı Onyekuru'yu kesebilir miydi tarzında bir soru kullandım. Çünkü ağır oyuncular vardı biraz daha. E, Jesus da orada kim olursa olsun Onyekuru hızlı bir oyuncu, onu kimse kesemezdi diye bir yanıt verdi. Jesus'ta olan e, bu diyalog ile ilgili neler söyler?
I, I don't I don't think there's a comment there.
Ya bununla ilgili aslında çok yorum yapmalık bir durum yok.
Um, he's a good coach.
Ee, çok iyi bir hoca olduğunu söyleyebilirim.
I remember I wanted to come to um, I think Sporting, but I was in I was in Anderlecht Yeah,
Ben Anderlecht'teyken de kendisi Lizbon'daydı. Ee, beni istediğini hatırlıyorum. Ee, belirttiğim gibi çok başarılı, iyi bir hocaydı.
it was important that was in a club.
Çok teşekkürler. E, son olarak o zaman kendisine Dünya Kupası favorisini sorayım. Yavaş yavaş veda edelim.
Yeah, we have uh, great countries with um, good talents and we have the best players there playing.
Baktığın zaman çok iyi ülkeler şu an mücadele ediyor ve dünyanın en iyi oyuncuları e, birbirleriyle mücadele ediyor. Onun için kimin kazanıp kazanmayacağını tabii ki tahmin etmek çok zor.
I don't know, the the better team wins because uh, I cannot say I support this, my country is not there, unfortunately qualify.
Ee, birini desteklediğimi söyleyemem, benim ülkem çünkü biz maalesef gidemedik ama umarım Fas kazanır diyebilirim.
I hope Morocco wins.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık bizi kırmadığı için.
Thank you so much.
Değerli futbol severler, Sabah Spor ekranlarında bugün Henry Onyekuru ile özel bir röportaj gerçekleştirdik. Bir sonraki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.